Leaving you when you don't want you.
Meanwhile.
Merhaba arkadaşlar. Oyun Avcısı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir mod tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Modun adı Lucky Block. Çok güzel bir moddur kendisi. Ee, benim başka bir modum sayesinde Lucky Block'um... Ha burada Lucky Block ne derseniz şimdi göreceksiniz. Full stack ed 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 ed. Al. Aa, elmas kazmayı almayı unuttuk. Ee, arkadaşlar yani nasıl desem ee, bayağı bir güzel bu e, Lucky Block modu arkadaşlar. Ha bu arada çaktırmadan e, Diamond Pickaxe. Heh. Bir tane. Arkadaşlar harbiden çok güzel bir mod. Şimdi iyi izleyin. Ee, şimdi buraya bir tane gold block koydum gördüğünüz gibi. Şimdi geri alacağım. Ee, bunu istediğiniz kazmayla yapabilirsiniz. Tabii taş ve tahta kazma hariç. İstediğiniz kazmayla yapabilirsiniz. Demir olur, elmas olur, altın olur. Altını bilmiyorum da elmas oluyor. Şimdi açtık. Hop, içinden deri malzemeler çıktı. Bazen şanssız da olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Bundan. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen elmas eşyalar da çıkabiliyor. Kazmanın önemi yok. Kazma kazma olsun yeter. Bazılarında da hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demir kılıç. Diamond tişört. Yine diamond tişört. Yemek çıkıyor bazen, havuç. Boş. Taş balta. Ve bunda da zırh. Şu zırhları giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Giyelim hemen hatta. <laughs> Çok saçma bir görünümü durdu. Ee, birkaç tane daha koyalım. Şöyle.
Bayağı bir koyalım. Heh, tamam. Kırdık. Hiçbir şey çıkmadı. Poh da çıkabilir. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle tuzaklar da oluyor bazen. Direkt kaçmamız lazım buradan. Hop kaçtık. Lav havada kaldı nedense. Aa, bu lav değil. Başka bir şey bu. Bakın yanmıyoruz deyince. Başka bir şey ya bu. Garip bir şeymiş. Lav değil. Neyse ne. Ee, ne oldu lan öyle? Bir şey. Ananın! Oha, T N T'ymiş. Buradan ok ve ay. Alalım şu oku, israf etmeyelim. Ana. Ay kaç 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 kaç. Tuzak. Oh. Bazen tuzak da çıkıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu ana kadar üç tane tuzak çıktı. Bir tanesi şu mal tuzak. Diğeri sulu tuzak. Diğeri de sulu diyorum ya. Sulu tuzak. Aa, bir tane daha ondan. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Koş Berkay. Heh. Dördüncü tuzağımız ve mal bir tuzak. Su tuzağı ya. Boğulma tuzağı. Neyse biz devam edelim. Ana. Gördünüz mü? Böyle olabiliyor bazen. O diamond. Oh yeah. Oh yeah. Ne çıktı lan? Ya poh da çıkabilir. Boh da çıkabilir yani. Boh. Ana su bir dur ya. Ne kadar manyamış bir susun. Ya sıçacağım ben bu tuzak. Ha bu arada arkadaşlar e, kırık bir yer olur, onu aramanız lazım. Tuzağa yakalandıysanız bazen kırık bir yer olur. O da bazen. Ya sıkacağım. Taş kılıcına. Uuu, full diamond. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lucky Blocklar sayesinde full diamond olabiliyorsunuz. Taş kılıç. Glitch buldum, glitch. Oo güzel. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü ana. Ay sıçacağım. Hop. Hadi çık. Hop.
Bence çok güzel bir mod bu. Ama şöyle bir kötü var. Ee, bu bloklar size geri dönmüyor. En büyük sorun. Ana oha oha oyuna bir şeyler oluyor. Aa, oyuna, oyuna bir şeyler kaçtı. Oyun düzel. Aa, T N T T N T T N T kaç. Kaç. Patladı galiba. Of, benim oyun şu an nedense çok kasıyor. Neyse arkadaşlar. E, dönemiyorum. Neden dönemiyorum anlamıyorum. Hareket edemiyorum. Neyse arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, yine bir videoda da fail oldu. Durun bakayım. Düzelecek mi? Hop. Yok, düzelmiyor. Fail. E, neyse arkadaşlar. E, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. E, videoma lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın lütfen. Ay. Lütfen demeyi unutmayın. Lütfen diyorum ya. Lütfen diyorum arkadaşlar. E, abone olun. Çok istiyorum bir abone ya. Bir abone istemek çok mu? İki abonem var, o da benim arkadaşlarım. Doğruyu söylemek gerekirse bir tanesi de annem. Annem ve bir arkadaşım abone sadece. Yani o kadar eziyim. Lütfen yardım edin arkadaşlarım. Abone olun. Lütfen. Bakın o kadar videomu izliyorsunuz. İzleyenler var yani. Bayağı bir izlediniz. Ee, böyle survival'ım falan çok izlemeyi seviyorsunuz. Onun üçüncü bölümünü attım zaten. Ama abone olun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve Lucky Block modunu çok güzel bir şekilde indirin. Ha bu arada başka bir videomda mod nasıl indirilir o var zaten. O zaman görüşürüz.